Merhaba arkadaşlar, WordPress kurulumu nasıl yapılır onu anlatacağım. WordPress kurabilmemiz için WordPress dosyasına ihtiyacımız var. Bunu t r nokta wordpress nokta org adresinden indirebilirsiniz. İndirdikten sonra dosyayı sunucumuza atıyoruz. Ben localhost'a kuracağım. Bunun için localhost'taki adresini yazıyorum. Yazdıktan sonra karşıma bir hata mesajı geliyor. Bize sitenin kurulu olmadığını, kurmamız gerektiğini söylüyor. Bir ayar dosyası oluştura tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekrandan WordPress'i kurmamız için gerekli olan şeyleri bize sıralıyor. Biz bu sırada yeni bir veri tabanı kurulmam, kurun. Kurduktan sonra başlayalıma tıklıyoruz. Veri tabanı ismimizi soruyor. Ben W P koymuştum. Localhost'ta kullanıcı adı root, parola yok. Veri tabanı sunucusu localhost ve bunları ellemiyoruz arkadaşlar, tablo yönekini. Gönderi tıklıyoruz. Her şey tamam diyor. Artık arka plandaki şeyler bitti arkadaşlar. Kurulumu yapa tıklıyoruz. Evet, sitemizin içeriğini artık doldurmaya başlayabiliriz. Site başlığı. Kısa kalmasın. Arkadaşlar, WordPress'i kur diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi başarılı diyor. Giriş diyoruz. Evet, girişimizi yaptığımız zaman artık WordPress'imiz hazır halde. Diğer derslerde görüşmek üzere.